Evet, <laughs> ben dedi evlendim dedi. E, ee, olmadı dedi, boşandık dedi. ikinciye dedi şey yaptım. Ee, ve dedi, dedi ki nikah kıyacağız dedi falan. Ee, i̇mam demiş ki, demiş, resmi nikahın oğlundan kıymam. Bu kanunen mecbur yoksa ama hapse atıyorlar şimdi onu. Evet. Kanunen yasak onları. Resmi göstermesi lazım. Ee, bu ismar ediliyor. E, ee, de diyor şimdi boşanmam diyor. o zaman kabahat kendini arkadaşa gidip öbürsüyle aynı şekilde evleneceğim diyorsun da önce öbürsünü bitir e ondan sonra git ondan sonra e şimdi onu e, bitirdin yani işte olmadı e, bundan olacağını garanti ediyor musun oyuncak değil bu yani o imamın yaptığı kanuni aynı şekilde mahkemeye verildiği zaman hapse atılıyorlar İmam da zor durumda kalıyor Tabii, e, imamlar yapmıyor zaten evet. resmi kayıt görmediği müddetçe yok daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.